Teziş Pratik Bilgiler kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Ben kızlarıma ördüğüm şöyle makrome çantalarımın şu sap kordonlarını anlatacağım sizlere. Şöyle küçük bir de portföy çalıştım. Bunun sap kısmını anlatacağım ve daha sonra bu çantaları örmelerini de göstereceğim. Çantalarımı ikili trabzan şeklinde ördüm. Şöyle sırt çantası şeklinde iki taraflarına şöyle küçük cepler bıraktım. Şu şekilde düğmelerle kullandım. Gördüğünüz üzere bakın şu şekilde birininkini pembe, birininkini yeşil renk örüp şu şekilde çanta kulpları oluşturdum. Bakın şu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi şimdi e, güzel bir teknik bu. Her şekilde birçok yerde kolaylaştıracak bir malzeme elde ediyorsunuz. Şöyle ipinizi elinize alıp tığınızla rahat kullanışlı bir ipinizin ayarında bir tığla şöyle ilk zincirimizi başlatalım ve gevşek bir şekilde, sık olmasın. bir ve iki. İkinci zincirimizi de çektik ve ilk zincirimizin içinden alıyoruz ve burayı kapatıyoruz. Şimdi hep şu şekilde kıvırma şeklinde diyeyim size. Şöyle kıvırdığınızda bakın şurada iki tane şöyle çizgi şeklinde çizgi şeklinde böyle iki tane oluşum var. Bunların içinden tığımı geçiriyorum. İpimi bakın yavaş yavaş, çok sıkı yapmazsanız daha net geçer. Direkt sıfırlamıyoruz burada. Bir saniye, ipimiz takıldı. Evet. Şu ilmeğimiz biraz daha gevşek olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zorlanmamak adına bir tık daha gevşek. Yine bu ikiliden geçirdim. Evet bakın şöyle buraya alıyorum ve sabitliyorum. Gene bu şekilde bakın tekrar burada bir ikili oluşum var. Gene bunu alıyorum. Bu ikisini birden alıyorsunuz her zaman bu ikili oluşumların. Gene içinden ipimi çekiyorum ve sabitliyorum. Tekrar kıvırdım. Bakın tekrar burada ikili oluşum var. Yine içinden alıyorum ve tekrar sıfırlıyorum. Tekrar döndürün arkadaşlar. Bakın yine ikili oluşumumuz mevcut burada. Tekrar çektik, tekrar sıfırladık. Bakın kulpumuz oluşmaya başladı. Üç boyutlu bir kulp şekli bu. Bu şekilde Size en kolay anlatım haliyle şöyle çeviriyoruz. Bakın ikili oluşum. İkili oluşumu alıyoruz. İkisini birden arkadaşlar her zaman. Ve içinden ipimizi geçirip sabitliyoruz. İkili oluşumdan geçiriyoruz. Sabitliyoruz. Bakın. Tekrar kıvırıyoruz. Her zaman aynı yöne kıvırarak bakın. Evet. Bu kordonu istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Çanta saplarınıza kullanabilirsiniz. Bileklik yapabilirsiniz. İpe başlamadan önce boncuklar dizip belirli aralıklarla boncuklar da sabitleyebilirsiniz. Bakın şu şekilde her zaman aynı yönde sol tarafa doğru kıvırıyorum ve ikili oluşumdan geçiriyorum. Sol tarafa kıvırıyorum ve ikili oluşumdan geçirip sabitliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kordonum oluşmaya başladı. Bakın çantalarımdaki kordonumun aynısı. Gördüğünüz gibi bu açık renk olduğu için daha net. Bu kordonu da bu çanta için kullanacağım. Örmesi zevkli. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar devam ettirin. Ve çanta sapınızı oluşturun arkadaşlar. Biraz esneme payı olabiliyor. Eğer büyük hacimli bir çanta ördüyseniz çantanın içindeki ağırlıkla, çantaya koyacağınız malzemelerle biraz esneyebilir. O yüzden çok uzun yapmayın. Eğer böyle küçük çantalar yapacaksanız istediğiniz uzunlukta bırakabilirsiniz. Her zaman şöyle şu ikili oluşumu alıyoruz. İpimizi içinden geçiriyoruz ve sabitliyoruz. İkili oluşum. Bir saniye, evet. İpimizi geçirdik ve sabitledik. Bu şekilde devam edin arkadaşlar. Kanalıma destek olmak için abone olup benimle yorumlarınızı paylaşırsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.